Ee, Hakkı'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler abi. Sen nasılsın?
Ne buraya geldin sürekli Hakan'ı soruyorsun. Nedir durum abi?
Ne yapalım, Hakan abi bizim eski dostluğu abimiz ya.
Hakan?
Hakan K unutulur mu?
<laughs> Hakan K. Efsane.
Efsane.
Hakan K'yı e, şey, Efter mi?
Gelmiş geçmiş.
Hakan K mı? Lefter vardı ya.
Doğru diyorsun ama Hakan Hakan K daha şey karizma.
<laughs>
Lefter <laughs> ruhu gitti.
Şey diyeceğim mesela e, şey yapıyor şu anda, başka işler yapıyor. Ne zamandır görmüyorsun Hakan?
Hakan abi zaten bir evlilik programı yaptı zaten.
Hı.
Bütün zaten şey oldu. Ne diyecektim?
Hı.
Bekarlar onu izledi zaten.
Sonra
Sonra Hakan abi kayboldu.
kaç kaç senedir yok şimdi Hakan?
Vallahi Hakan abi yaklaşık altı yıldır yok ama merak ediyoruz yani.
Diyorsun.
Efsaneler ölmez. Hakan K da ölmez.
<laughs> Mesajın var mı?
Mesajım yani eski PlayStation'cılardan Hakan Bey'i bekliyoruz yani. Sahalara dönmesine.
Hadi bakalım. Varsa daha başka bir şey söylemek istiyorsan söyle, rahat ol.
Selamlarımızı iletiyoruz. Hakan abi unutma bizi.